Herkese kucak dolusu sevgiler. Bugün günlerden Kahramanmaraş. Kahramanmaraş, Gaziantep, Şanlıurfa. Bu şehirlerin hepsinin adının önüne ekler gelmiş. Kahraman, Şanlı ve Gazi. Kurtuluş Savaşı'mızdaki üç tane büyük şehirlerin bir tanesi burası. üç tane çok emek vermiş Kurtuluş Savaşı'nda şehirlerimizden biri burası da. Şimdi sadece bu isimden dolayı mı seviyoruz Maraş'ı? Hayır. Aynı zamanda yemekleri çok güzel. Özel, kendine has birçok lezzeti var. Yani Gaziantep çok övülür, Hatay çok övülür ama Maraş'ın da kendine has çok lezzeti var. Birçok videoda anlatmıştım bunu aslında ama yepyeni video geliyor Hacı Milcan. Neden bu geliyor? Çünkü siz diğer videoların altına bu mekanı çok yazdınız. Dediniz ki bu mekan var ama bir de Hacı Milcan'ı dene. Çok eski bir dükkan. Çok kendine has özellikleri, lezzetleri var. O zaman biz de gelip bunun tadına bakalım istedik. Hadi başlıyoruz. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Teşekkür ederim. Merhabalar, hoş geldiniz.
Şimdi dükkan arkada ama sen dedin ki burada hazırlayayım. Hem dükkanın o gürültüsünden uzaklaşalım hem de e, anlatım güzel olsun diye.
Aynen. Biraz sakin sakin, rahat rahat göstere göstere anlatalım bir inşallah.
Eyvallah. Alican Usta nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Hayat nasıl gidiyor Maraş'ta?
Çok şükür Maraş çok güzel bir şehirdir.
Evet. Bu arada Maraş demeyeceğim.
Havası, suyu, kahraman.
Kahramanmaraş diyeceğim her seferinde. Hem o adının, ünvanının hakkını verelim diye.
Evet.
Hem de Kahramanmaraşlı dostlarımız bize bu konuda şey yapıyor, ısrar ediyor.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Maraş demeyin, Kahramanmaraş deyin diye.
Kahramanmaraş. Tabii kahraman bir şehirdir.
Haklılar. Haklılar, evet. Kahraman bir şehirdir.
Kahraman bir şehiriz.
Burası, Gaziantep, Şanlıurfa bunlar sadece bir kelime değildir. İçinde büyük emek vardır.
Tabii.
O yüzden bu şehirleri ayrı bir severiz.
Tabii bir tarihi vardır. Maraş'ın tarihi ta Dulkadiroğlu Beyliği'ne, Selçuklu Devleti'ne dayanan bir tarihtir.
Tabii. Aynen öyle. Özel bir şehir ve maalesef az tanıtılıyor yemekleri ama bence Hatay kadar, Gaziantep kadar dolu dolu bir mutfağı var.
Tabii. Ya abi Maraş mutfağını ben şöyle diyeyim.
Kendine has lezzetleri var.
Çevre illere yemek verecek kadar güzel bir mutfağı vardır.
Kesinlikle.
Ama bunun biraz tanıtımı geçtir. Ha baktığın zaman çevre illere hep yemekler Maraş'tan çıkmıştır.
Ya bir de şöyle bir şey var. İstanbul'da mesela ben Gaziantep'teki bulduğum, Adana'daki, kendi memleketim Adana, Adana'daki bulduğum veya Hatay'daki bulduğum lezzetleri hani ona yakın olsa da bulabiliyorum.
Evet.
Ama burada mesela e, firik tarhanayı gel İstanbul'da bul.
Bulamazsın. Firik tarhana.
Firik, firik dondurmayı gel İstanbul'da bul.
Bulamazsın.
Çöreği gel İstanbul'da bul.
Tabii. Şimdi Maraş'ın en özel, yani en önemli şeyi Ahır Dağı vardır.
Evet.
Gördünüz belki. Şimdi bizim hayvanlarımız orada yetişir.
Evet, evet. Evet.
Bizim kullandığımız baharatlar, kekik olsun, toz biber olsun hepsi orada yetişir. Somak ekşimiz var, hepsi oradadır. Yani hepsi doğaldır.
Yani.
Hani dışarıdan bir şey gelmiyor, bunun fabrikasyonu yok. Tamamen köylü üretiyor. Hani en doğal şekli Kahramanmaraş'ın.
Ve gidemiyor da. Yani buradan da İstanbul'a gidemiyor.
Tabii gidemiyor.
Evet.
Hani her şey burada doğal haliyle kalıyor.
Hı hı. Maraş'ta bir Mustafa abimiz var. İçli köfte satar İstiklal'de. Tanır mısınız bilmem.
Sabır taşı muhabbetimiz vardır.
Heh, çok severim. Çok severim.
Evet.
Ona gittim mesela. Evet, o da güzel şeyler yapıyor ama bir bura kadar değil yani. Bura kadar olmuyor.
Yani ya şeyin dışarıda çıktığın zaman lezzet değişiyor. Her şey yerinde güzeldir.
Aynen öyle. Ama içli köftesi şahanedir Mustafa abinin.
Tabii. Güzeldir. Tabii her şey yerinde güzeldir.
Aynen. Buradan da izliyor sağ olsun her videomu. Selam olsun ona da.
Selamlar Mustafa abiye de.
Ee, şimdi neyle başlıyoruz abicim?
Abi şimdi bizim Maraş'ın Eski yemeklerinden yan yana deriz. Eli böğründe olarak geçer.
Evet, o en sevdiğim o fırın yemeği.
Bu evet, yani fırın yemeği de Maraş'a has bir yemektir.
Bayılırım. Hı hı.
Bu normalde kuzu etiyle yapılır.
Evet.
Biraz yağlı et olur bunda. Şeref kaburga tarafından kullanılır ama isteğe göre biz bunu siyah etten yapıyoruz. Kuzunun etini soyuyoruz. Yağlı kısımlarını alıyoruz.
Bana orijinalini yap abi.
Yağlı mı istiyorsun?
Yağlı istiyorum. Orijinalini yap.
Tabii abi, başım üstüne.
Ben Adanalıyım. Ve Adanalı olmamın dışında gastronomiye düşkün herkesin aslında yağ konusunda hassas olması lazım.
<laughs>
Çünkü damağa bir lezzeti aldığın zaman bir ürünü yağ gelir önce.
Yani tabii. Tabii.
O kaliteli yağ varsa o yemek lezzetlidir.
Tabii.
Öyle yürür gider.
Ya şimdi baktığımız zaman eski insanlar doksan, yüz, yüz on, yüz yirmi yaşamış. Ya bu niye yasam, yaşamış?
Evet.
Bu beslenmeden kaynaklı. Yağı yemişler, tereyağı, balı yemişler. Ya bunlar sağlıktır.
Aynen öyle. Evet.
Şimdi fast food'a döndüler, şuna döndüler. Buna, bu insan ömrüne de zarardır.
Ve maalesef hayvansal yağlar iyi. Mesela tereyağı benim evimde şu an tereyağı ve zeytinyağı dışında bir sade yağım var bir de.
Tabii.
O da arındırılmış bir tereyağıdır biliyorsun.
Evet.
Ee, sade yağ ve tereyağı dışında evime asla başka yağ giremez.
En güzeli o. Yani.
Kızartmamı da zeytinyağıyla yaparım. Ayçiçek yağı koymam. Diğer sana margarin mesela asla evime girmez yani.
En güzeli o. En güzeli o abi.
Buyur abi sen hemen anlat, hem konuşalım.
Heh. Ha, şu bu.
Merhaba teyzem. Yok, video çekiyoruz. Bu kebapları yaparken, etleri yaparken aslında en önemli nokta eti ayıklayabilmek.
Tabii. Et tabii.
Sinirlerinden ayıklamak, daha yumuşak hale getirebilmek.
Abi bu yan yananın hikayesini dinlediniz mi daha önce? Eli böğründe'nin.
Vallahi senden de bir, senden de bir dinleyelim.
Tabii. Ya bunun iki farklı hikayesi vardır.
Hı hı.
Biri esnaf yemeği, tepsi yemeği derler.
Evet, onu duyduk.
Diğeri de eli böğründe işte. Eli böğründe derler. Şimdi
Eli böğründe anlamı nereden geliyor acaba?
asıl şimdi eli böğründeye döndü bu. Ama yan yana da diyorlar.
Tam eli böğründe ismi yani. Kelime anlamı ne? Eli böğründe mi demek?
Eli böğründe şimdi önceden esnaflar dükkanlarında yok.
Acaba şöyle getiriliyor diye mi eli böğründe mi yapmışlar?
Fırında şu şekilde bekledikleri için.
Hı hı.
Yani eli belinde bekliyorlar.
Ha.
Eli belinde bekledikleri için eli böğründe olarak kalmış bu.
Güzel.
Şimdi ben bunu size orijinal Maraş usulü yapacağım. Etler diki diki yapacağım.
Eyvallah.
Normalde biz bunu yaprak şeklinde doğruyoruz.
Hı hı. Sen orijinal neyse onu yap abi bize.
Tabii.
Bir de Maraş'ta şöyle bir şey gördüm. Ee, ben elli lira serileri yapıyorum. elli liraya ne yenir serileri. Belki YouTube'da görmüşsündür.
Evet.
En çok yemeği Maraş'ta yedim. Yani en ucuz şehir Maraş.
Maraş. Ya bazen dışarıdan geliyorlar bize.
Kahramanmaraş. Hı hı.
İşte yemek yiyorlar. Ya kaç para diyorum, şu şaka mısın sen diyorlar.
Evet.
Hani yemeğin lezzetine bakıyorlar. Yemeğin özelliğine bakıyorlar.
Evet.
Bunu
Şimdi Adana'da da Antep'te de şu an ortalama bir ana yemek kırk kırk beş lira iyi bir restoranda.
tabii. Tabii.
Ama Maraş'ta bunu yirmi yirmi beş otuz civarına rahat rahat bulabiliyorsunuz.
Yani maksimum otuz beş liradır.
Aynen. Yani o anlamda çok güzel bir durumu var Maraş'ın. Yani geleceğim buraya yüz liranı cebine koy. Paşa paşa yemek yersin.
Rahat rahat. Tabii.
Doyana kadar dondurmanı yersin, çöreğini yersin, tarhananı yersin, gelirsin yan yananı yersin. Hani böyle bir yüz liraya burayı e, baştan aşağı yiyebilirsin Maraş'ı.
Yani şimdi bizim Maraş'ta bu böyle olmasının sebebi e, yemek sektörü akşamları sonradan açılmaya başladı.
O anlamda iyi.
Yani bundan bir on sene, on sene önce dışarıda çok yemek yenmezdi.
Evet.
Yavaş yavaş şimdi dışarıda yemek yemeye başladılar.
Çok güzel. Ve çok güzel mekanlar var Maraş'ta. Ben hani sizi de videolardan çok övdüler bana.
Ya yavaş yavaş açılıyor, evet. <laughs> Sağ olun.
Daha önceki yaptığım Maraş videolarından ama güzel mekanları da gezdim.
Doğrudur.
Ha bizim mesela akşam eve gittiğinde evde hanımın yaptığı, annenin yaptığı yemeği yemezsen dayak yersin.
Değil mi?
Yani onun için dışarıda daha çok yemek yeme kültürü yoktur.
<laughs> Evet.
Maraş'ın bu fiyatlar ucuz olmasının sebebi de hani esnafa hitap ettiğimiz için. Gün içerisinde esnafa hitap ediyoruz.
Evet.
Esnaf lokantası. Maraş'taki bütün lüks lokantalar esnaftan çıkmadır.
Evet, ben Gaziantep'te mesela ben iki bin beşte üniversite okudum.
Evet.
Üniversite okuduğumda da Gaziantep çok ucuzdu. Tamam, Gaziantep kendini pazarladı, bir gastronomi kenti oldu, çok güzel ama fiyatlar da uçtu yani.
Tabii.
Ha, tamam, ülkede tamam ekonomi iyi değil maalesef, her şey pahalanıyor ama Maraş'taki, şey Antep'teki fiyatlar olması gerekenden çok üstüne uçtu.
Yani her şey.
Yani Maraş'ta dedim ya yüz lira yeter diye Kahramanmaraş'ta.
Tabii yüz lira rahat yeter.
Antep'te yüz lira yetmez abi.
Ya yüz lira üç kişiye yeter.
Evet, Antep'te yetmez.
Doğru.
Bir kişiye yetmez Antep'te. Baklava yiyorsun, kilosu olmuş yüz altmış yüz yetmiş lira. E, katmer yiyorsun, tanesi olmuş kırk beş lira. Ondan sonra kebapçıya gidiyorsun, altmış yetmiş lira hesap ediyorsun. Yani öyle bir durum var Antep'te.
Doğru.
Hani buradan ben Antep'i çok severim, Antep insanları çok severim ama maalesef Antep'te de böyle bir durum var. Antepler kızmasın bana.
<laughs> Yani biz hakkını veriyoruz, hakkını alıyoruz.
Evet.
Tamamen doğal.
Bizim Adana ortalama işte şu an bir kebap ortalama otuz lira.
Antepler
yirmi liraya da var, kırka da var.
otuz doğru. kırka da var, elliye de var.
Ha, evet ama ortalama otuz liraya bir kebap, iyi bir kebap yersin.
Ha biz burada öyle kebaba bir kırk lira, elli lira, altmış lira alsak bizi yani memlekette çok barındırmazlar.
<laughs> Memlekette çok barındırmazlar diyorsun.
Ya hakkını veriyoruz çünkü yani.
Aynen öyle. Şimdi hazırlığı gördünüz arkadaşlar.
Her şeyin hakkını vereceksin. Evet.
Yemekler yan yana dizildi. İsminin hakkını vererek. Ama burada benim en çok sevdiğim şey geliyor şimdi. Sarımsak.
Sarımsak. Bunu normalde tabii ayrı da pişireceğim size.
Bütün bütün sarımsakları abi atarlar üzerine. Aynen.
Bunu böyle yanına bırakıyorum.
Yani bundan emin ol, e, burada bir tane kalmayacak ben yemeği bitirdiğimde. Çünkü hepsini tek tek yiyeceğim. Ayrı yapmana gerek yok. Bu kadar yeter bize.
Tamam. Ee, şimdi bu da erimiş kuyruk yağı. Kuyruk yağı, kuyruğu çekiyoruz.
Evet.
Kıyma haline geldikten sonra kazanda yapıyorum.
Ben bunu çok iyi bilirim.
Evet.
Annem, annem ben on beş yaşına kadar evde bu yağdan başka yağ kullanmadı.
Yani.
Hatta bunu yapardı, üstünde kremiş dediğimiz şey kalırdı ya.
Evet.
Ondan onu da soğanlı sumakla bir verirdi.
O on numara.
Lezzet nirvana.
Mesela onu lahmacuna koysan da çok güzel olur.
Evet, lezzet nirvana. Bu da çok özel bir durum. Sen diğer yerlerde yan yana yediğimizde üzerine kuyruk yağı rendelemiş koyuyorlardı. Seninki, senin farkında bu şekilde yapmak.
Evet. Ben bu şekilde ben hani içine sinsin. Yemeğin içerisine sinsin.
Doğru.
Lezzet.
Doğru, biraz daha güzel olur.
Çünkü kuyruk yağının lezzeti hiçbir şeyde yoktur.
Kesinlikle. Doğal yağların vücutta erimesi de kolay. Mesela tereyağı kırk derecede eriyip giden bir şey. Kuyruk yağıyla ilgili bir araştırma yapmadım ama tereyağı kırk derece eriyor.
Yani bu kuyruk yağı da aynı aşağı yukarı.
Evet.
Bunu fırınımıza atalım isterseniz.
Bu fırına gitsin.
Tabii. Daha farklı yemeklerimiz var.
Sonra devam, burada mı devam edeceğiz, içeride mi devam edeceğiz?
İçeride devam ederiz yemeklerimize.
O zaman içeriye geçelim hadi.
Bazı lezzetler sadece şehirlerinde var. Şimdi yan yana İstanbul'da bir iki yerde yedim. Güzeldi, kötü değildi ama burada olay bambaşka. Burada olay farklı. Şimdi neden farklı olduğunu söyleyeyim. Bölgenin etleri, bölgede kullanılan, gö- göster gördünüz değil mi kuyruk yağını nasıl yapmışlar? Ee, kaynatıyorlar, onun üstündeki kremişleri alıyorlar ve sana oluyor böyle e, tereyağı gibi, krema gibi yağ oluyor, yağ haline geliyor. Şimdi bunun usulü var. Bunu çatal bıçakla yiyemezsin. Atacaksın bunu. Bakalım et yumuşamış mı? Çünkü fırın yemeklerinde eti yumuşatmak biraz zordur. Izgarada yumuşatırsın ama fırında yakabilirsin de. Yanmış gibi görünmüyor. Tabii üzerindeki ekmeğin de etkisi var bunda. Üzerine koyduğu kekik ete işlemiş ve et yumuşacık. Ben sarımsağı arıyorum. Ha, buradaymış. Şöyle sarımsak, domates ve et. Öyle bir şey alayım. Ve bununla beraber bir daha gömeyim. Kiremitte olunca yemek soğumuyor. Biraz zor soğuyor. Sıcaktı. Sarımsak, domates, domates de ısıyı tutuyor ya. Biraz ağzımı yaktı. Ama etin lezzeti on numara. Şimdi diğer malzemeleri bekliyorum. Gelsin. Devam edeceğiz. Maşallah şehir bereketli. Şimdi ben az önce yan yana geldi ya. Dedim herhalde bitti. Başka bir şey gelmeyecek. Şuraya baksana. Şu güzelliğe bak. üç beş tane kebap var. Bu da artı patlıcan kebabı var. Şimdi ben hangisinden başlayacağımı şaşırdım. Ama burada kendilerine özgü paşa kebapları varmış şu. Köz biber, köz domates, köz patlıcan ve üzerine kendi kıymaları. Şöyle domatesle beraber alayım. Şehirde sebze lezzetli olunca, et lezzetli olunca, ustanın da mahareti eklenince tadından gelmiyor. Az önceki dediğim gibi yan yana sanırım Maraş'ta yediğim en iyi yan, yan yanaydı. Antepliler bir sürü şeyden kebap yapıyorlar ama sizin kebaplar başka ya. Şu ekşiliğe geçeceğim.
Yani mesela bunda sadece köz domates, biber yok. Yani bunun özel bir sosu var.
Hı hı. Ben gördüğümü söyledim.
O sosla beraber, evet.
<laughs> Eyvallah. Bir de özel sosu varmış. Bunu ekşili çorba, ekşili kebap dediniz.
O ekşili kebap.
Hı hı.
Ona somun vereyim istersen.
Su, su, suyuna mı bandır diyorsun?
Tabii.
Ver abi.
Yani her şeyin orijinali var burada abi.
Ver abi ver.
Buyur abi.
Suyuna bandırayım şöyle güzel. Aslında ekşiyle et birbirine yakışan şeyler. Mesela Konya'da Kayseri kebap yemiştim.
Evet. O.
Kayseri yahni pardon. O da çok iyiydi.
Yani ayrı bir aroma veriyor işte.
Evet aynen öyle. Bu yemeği ilk defa yiyorum. Bunu da değil. İkisi de çok lezzetli, leziz. Altı ezmeli. Genelde altı ezmeli kıymalı olur. Bu kadar kıyma varken bunu da kuşbaşı yapımı istemiş. Buranın eti her şeyi değiştiriyor. Her ayrı bir lezzet katıyor.
Burada ekmeğe gerek yok. Ekmeksiz yiyebilirsin tabii, e, seviyorsun ekmeği yersin de.
Şimdi bunun altında ekmek var ama.
Var mı?
Onu ekmekle yiyeceksin abi.
Tamam abi. Şöyle aldım.
Bu tereyağında kızarmış ekmek vardı.
Of. İskender gibi olmuş aslında.
Ya İskender'den daha farklı.
Hı hı.
İskender'in ekmeği yumuşak olur. Bu çıtır, gevrek, cips tadında bir ekmektir.
Hı hı. Sanırım favorim bu. Hepsi çok güzel.
Hepsi güzel. Bu daha farklı.
Ama bu aynen aynen.
O da Ali Nazik. Ali Nazik.
Bakalım Ali gerçekten nazik miymiş? Benim bu soğuk ve kötü esprilerim. Bu da güzelmiş ama şu, şu başka bir şey ya.
Yoğurtlu kebap öyle. Yani bu hazırlama.
Yoğurtlu kebabı çok güzelmiş. Ekşili kebap güzel, paşa kebabı güzel ama yoğurtlu, yoğurtlu kebap şeyin çok güzelmiş. Patlıcanımı kıymamı alayım.
Şimdi her yerde yediğin patlıcanı ilk başta unut abi.
Unutuyorsun.
Şimdi bütün yediğin patlıcanları unut.
Şimdi bazı mekanlara gittiğimizde o mekanın bir ürünü ve iki ürünü yiyoruz. Burada biraz bütün menüyü yemiş olduk hemen hemen.
Ya şimdi şöyle anlatayım ben menü çeşitimizde. Şimdi biz Kahramanmaraş'ta en eski işletmeci olarak biz varız.
Hı hı. Evet.
Ha ben normalde üniversiteyi okudum.
Evet.
Bir muhasebecilik yaptım.
Güzel.
Ama geri bıraktım, dedim baba mesleği.
İyi. Vallahi.
Ben yapmasam bu mesleği devam ettirecek kimse yok.
Bir de çok zevkli ya. Bu yemek olayı çok zevkli abi.
Ha, zevkli. Abi bu tarihtir yani çünkü <laughs>
Bu arada sağ olsunlar adımı yazdılar şeye, <laughs> ekmeğe. Şöyle susamlarını fazla dökmeden şu parça alacağım.
evet.
Kendi ağımı yiyorum.
Bu bir tarihtir. Yani yemek işi tarihtir.
Hı hı.
Mirastır.
Evet.
Biz de bu mirası sahip çıkalım dedik. Mesela Paşa Kebap'ta kendimize ait bir yemek.
Evet, o güzel olmuş.
Evet, uluslararası yarışmada birinciliğimiz var bu yemekte.
Kend... Çok güzel. Biraz patlıcanı biraz daha alacağım.
Hacı Milcan dediğin zaman Kahramanmaraş'ta paşa kebabı, yoğurtlu kebap, ekşili kebap, patlıcan kebap.
Hı hı. Yoğurtlu kebabınız çok iyi.
Yani bunlar, yani Hacı Milcan dediğin zaman bu menü gelir akla.
Hı hı. Çok iyi. Bu arada e, ayran da sürahiyle geliyor. Muhtemelen ikram. Ücret almıyorsunuz.
İkram
Hı hı. Şöyle şunun tadına bakalım. Az önce dedim ya, bazı mekanlara gideriz sadece onların kendine has yemeklerini isteriz. Kendine özel yemeklerini isteriz ama burada bütün menüyü döktük ortaya. Şimdi yan yana bir kere gerçekten eti bakımından diyorum yumuşacık ve çok lezzetliydi. Buradaki kebaplardan da favorim bu yoğurtlu kebap oldu. Hepsi güzel aslında. Hepsinin kendine has özel lezzetleri var ama benim damak tadım en uygunu bu oldu. Fiyatlar kebaplar otuz lira.
otuz lira.
Patlıcan kebabı otuz beş lira. Yan yana da otuz beş lira.
E, otuz.
otuz, yan yana otuz. Yani otuz liraya burada karnını doyurabilirsin. Farklı lezzetler arıyorsan mesela üç tane ne isteyebilirsin? Bence yoğurtlu kebabı kesin iste. Yan yana olsun. Tek kişilik yan yana yapıyor musunuz? Ha, bundan iste.
Yapıyoruz tabii tabii.
Ya ben, bana uyarsan, damak tadın bana uyuyorsa şu bir de altı ezmeriden iste. Güzel bir keyif yapmış ol. Diğerleri de güzel ama bu üçünü öne alıyorum. Bu mekanda, sadece bu mekanda yiyeceğiniz, başka yerde bulamayacağınız şu paşa kebabı var. O da özel sosları, közlenmiş biber, közlenmiş domates, e, patlıcan, şey patat, e, domates, patates yok. Böyle bir yemek. Ekşilinin farklı bir lezzeti var. Patlıcan kebabı yine güzel.
Ama dediğim gibi favorim bu oldu. Buranın yıldızı bu oldu. Yan yana beraber. Şimdi yavaş yavaş da videonun sonuna geliyoruz. Anlatmak istediğiniz, söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Ya biz emeğimizi katıyoruz yemeklere, sevgimizi katıyoruz. Bilerek yapıyoruz.
Hı hı.
Şimdi yemeği ustayı usta yapan iki şey vardır. Bir müşteri, iki malzemedir.
Evet. Bu arada kullandıkları yağı gö- gösterdiler.
Kullandığımız yağ bu. Yani bu dört beş yemekte kullandığımız yağ budur.
Bu tereyağının suyu alınmış hali, saf hali.
Tabii. Has yağ deriz biz buna.
Hı hı. Bu,
Yani biz kendimiz yemediğini müşterimize vermiyoruz.
bu, bu en önemlisi zaten.
Tabii. Bütün yemekleri kendimiz yapıyoruz.
Ve dediğim gibi siz övdünüz, beni buraya gönderdiniz. Gerçekten söylediğiniz kadar var burası. Şimdi bazı bazı eleştirilerde bulunuyorsunuz. Her şeyi mi beğeniyorsun diye. Abi burada buradaki malzeme kalitesiyle beğenmeyeceğim bir şey mi var? Şimdi eleştireceğim bir şey mi var? Yok. Ha, her şey, mesela patlıcan kebabını güzel yapmışlar. Diğerlerini güzel yapmışlar. Bu zaten yıldız buranın. İyi malzemeler, iyi ustalık. Sonuçta güzel bir şey çıkartmış olmuşlar ortaya. Hacı Milcan üç kuşaktır yapıyor bu işi. Ee, Alican, Alican diyebilirim değil mi sana?
E ben de tabii tabii.
Ee, dolayısıyla buranın tarihi var, buranın kendine has yemekleri var, kendine özel lezzetleri var. Maraş'a gelirseniz, Kahramanmaraş'a gelirseniz bura listenizde olsun Hacı Milcan lokantası. Fiyatlar uygun, ürünler lezzetli. Size de böyle gelmezse bana yazabilirsiniz. <laughs> Bazen şey diyorlar çünkü size özel yapıyorlar falan diye.
Yok. Bize standarttır, yok.
Yok öyle bir şey. Ee, sağ olsunlar bizle ilgilendiler bugün çekim için ama normalde bu şekilde yapıyorlarmış. Biz yavaş yavaş videonun sonuna gelelim. Kahramanmaraş videolarımız devam edecek. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.